Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde büyük harflerin kullanımıyla ilgili size ipuçları vereceğim. Büyük harflerin kullanıldığı yerleri açıklamaya çalışacağım. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçelim isterseniz. Sevgili öğrenciler, büyük harflerin kullanımı İlkokul 1. sınıfta başlıyor. Artık bütün eğitim öğretim hayatınız boyunca devam eden bir süreç. Hep karşınıza sürekli çıkacaktır. Temel olarak hepsini öğrenmeniz halinde daha sonraki öğrenim hayatlarınızda işinizi kolaylaştıracağınızı düşünüyorum. Genellikle büyük harflerin kullanımla ilgili ilk birinci sınıfta ilk öğrendiğimiz şey her tümcenin ilk harfi büyük yazılır. Yani cümleler büyük harflerle başlar. Değil mi sevgili öğrenciler? Bunu zaten bütün hepimiz biliyoruz. İkinci öğrendiğimiz şey de şudur. Özel adların ilk harfi büyük yazılır. Yani özel isimlerin ilk harfleri cümlenin başında da olsa, ortasında da olsa, sonunda da olsa her yerde büyük harfle başlar. Mesela insan isimleri, insanların adları ve soyad adları, yani örnekte gördüğünüz gibi Melisa Çetin gibi hep büyük harflerle başlar. Doğukan Öz. Soyadımızın ilk harfi de büyük yazılır. Bunu unutmayın sevgili öğrenciler. Genelde bütün insan isimleri büyük harflerle başlar. Gördüğünüz gibi ad, soyad, bütün harflerin ilk harfleri ne yapıyoruz? Büyük harflerle başlıyoruz. Evet, hayvanlara verdiğimiz isimler de sevgili öğrenciler büyük harflerle başlar. Mesela hayvanlarımıza verdiğimiz karagöz, yağız, cingöz, tekir, pamuk gibi isimler cümlenin neresinde olursa olsun büyük harflerle başlar. Ve bunlar zaten özel isimdir. Bunlara gelen ekler de ayrılır. Bunu unutmayalım sevgili öğrenciler. Karabaş, minnoş gibi hayvan isimleri de cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle başlar. Evet, dil isimleri yani Türkçe, İngilizce, Almanca gibi dil isimleri de sevgili öğrenciler her zaman cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle başlar. Bunu unutmayalım. Bakın diğer dil isimleri de geliyor. Bütün dil isimleri cümlenin ortasında da olsa, başında da olsa her zaman büyük harfle başlar. Millet adları da sevgili öğrenciler büyük harfle başlar. Mesela Türk, Alman, İtalyan, Bulgar, Çek, Macar gibi, Fransız, İngiliz, Rus gibi büyük harfle millet adları büyük harfle başlar. Devlet ve ülke adları da büyük harfle başlar sevgili öğrenciler. Mesela Türkiye, Bulgaristan, Yunanistan, Ermenistan, Suriye, İran, Irak, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan gibi birçok ülke, ve millet ismini ne yapıyoruz? Devlet ismini cümlenin başında da olsa, ortasında da olsa her yerinde büyük harfle başlatıyoruz. Göl, deniz, nehir, ova, dağ adları her zaman büyük harfle başlar. Mesela Van Gölü dediğimizde sevgili öğrenciler, hemen kalemimi alıyorum. Van Gölü dediğimizde sevgili öğrenciler, V ve G, gölün G'si de büyük, V de büyük. Tuz Gölü dediğimizde T de büyük, G de büyük. Eğirdir Gölü dediğimizde gördüğünüz gibi ikisi de büyük harfle başlamış oluyor sevgili öğrenciler. Bunu da unutmayalım. Örneklerimizi değiştirelim şimdi örneklerimizi. Evet. Karadeniz, Akdeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi. Gördüğünüz gibi deniz isimleri de büyük harfle başladı. Çukurova, Konya Ovası, Erzurum Ovası gibi, Kuş Ovası, Çarşamba Ovası. Bakın Çarşamba'nın Ç'si, Ova'nın O'su. İkisi de büyük harfle başlıyor. Toros Dağları T ve D büyük, Ağrı Dağı A ve D büyük, Süphan Dağı A ve S ve D büyük. Yani hem dağın D'si hem de Süphan'ın S'si büyük harfle başlamış oldu. Bölge adları sevgili öğrenciler, bölge adları da büyük harflerle başlar. Akdeniz bölgesi mesela, Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi, Marmara bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bunların hepsi büyük harfle başlar sevgili öğrenciler. Kıta isimleri de sevgili öğrenciler büyük harflerle başlar. Asya kıtası, Amerika kıtası, Avrupa kıtası, Afrika kıtası, Avustralya kıtası, Okyanusya kıtası, Antarktika kıtası gibi kıta isimleri de büyük harfle başlar. Kurum ve kuruluş adları da sevgili öğrenciler büyük harfle başlar. Mesela Öğretmen Şükrü Köymen İlköğretim Okulu, ya Türk Hava Kurumu, Milli Eğitim Vakfı, Anamur Devlet Hastanesi, Anamur Anadolu Lisesi ya da Tarım ve Orman Bakanlığı gibi birçok kurum isimleri ne yapar? Büyük harfle başlar. O dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Kurum ve kuruluş adlarının her kelimesinin ilk harfi büyük yazılır. Unutmayın. Sadece başı değil, bütün kelimelerin ilk harfi her zaman büyük harfle başlar sevgili öğrenciler. Kitap, dergi, gazete adları da sevgili öğrenciler büyük harfle başlar. Mesela Gün Gün Türkçe Kitabı, Bilim Çocuk Dergisi, Yeni Anamur Gazetesi, Anamur Gündem Gazetesi, Sabah Gazetesi gibi gördüğünüz gibi kitap, dergi, gazete isimleri büyük harfle başlıyor. Ünvan ve meslek adları Ünvan, meslek adları, lakaplar ve saygı kelimelerinin ilk harfi büyük yazılır. Mesela sevgili öğrenciler, İlker Bey dediğimizde B'yi ne yaptık? Büyük yazdık. Melisa Hanım dediğimiz için Hanım H'si büyük. Rabia Hanım, Doktor Burcu Hanım, Marangoz Bedirhan Bey, futbolcu Doğukan Bey, çiftçi Alihan Bey gibi ne yaptık? Ünvan, meslek adı, lakap, saygı kelimeleri büyük harfle başladı. Yazı ve haber başlıkları da tabii ki büyük harfle yazılır. Ve her sözcüğün ilk harfi büyük harfle başlar. Bunu da unutmayalım sevgili öğrenciler. Mesela arasına giren bağlaçlar küçük harfle yazılır ve ile gibi ama diğer kelimelerin ilk harfi büyük harfle başlar. Çocuk ve okul, okul kuralları gibi. Bakın buradaki V küçük yazılmıştır. Buna dikkatinizi çekiyorum. Başlıklar da her zaman başlıktaki harflerin tümü büyükse aradaki bağlaçlar da büyük harfle yazılır. Tren ile uçak. Mesela gördüğünüz gibi hepsi büyük olduğu için bağlaç da büyük harfle yazıldı. Yolcu ve sürücü, kasap ile koyun. Başlığın tamamı büyükse aradaki bağlaçları da ne yapıyoruz? Büyük harfle yazıyoruz sevgili öğrenciler. Mektupta ve konuşma metnindeki sesleniş sözcüklerin ilk harfleri büyük yazılır. Mesela nasıldır? Sevgili seyirciler dediğimizde büyük harfle başlıyoruz. Değerli arkadaşım gibi, değerli misafirler, saygıdeğer anamurlar gibi böyle sevgili öğrenci hitapların ilk harfi büyük harfle başlar. Gezegenlerin isimleri ve gök cisimlerinin adları büyük harfle yazılır. Tabi bunlar gezegen cümle içerisinde gezegen ve gök cismi olarak o anlamda kullanılıyorsa büyük harfle yazılır sevgili öğrenciler. Mesela dünya gezegen olarak kullanılıyorsa cümlede büyük harfle yazılır. Ama mecaz anlamda kullanılıyorsa mesela dünyalar kadar işim var dediğimizde ya başıma dünyalar yıkıldı falan gibi mecaz anlamda kullandığımızda büyük D'yi büyük harfle yazmıyoruz. Buna dikkat edelim. Evet. Ancak dünya, ay, güneş terim alanlarının dışında kullanılırsa küçük harfle yazılır. Biraz önce açıkladığım gibi terim anlamlarının dışında mecaz anlamda kullandığımız oluyor bunları. O zaman ne yapıyoruz? Küçük harfle yazıyoruz. Bakın dünya ve ay birbirine yakındır. Burada terim anlamında kullanıldığı için büyük harfle yazılmıştır. Bu gece ay erken battı. Görüyorsunuz. Burada küçük harfle yazılmıştır. Çünkü terim anlamıyla kullanılmamıştır.
Şiirlerde sevgili öğrenciler her dizenin ilk harfi büyük yazılır. Mesela bir sınıf buldum güzel mi güzel, içinde başarılı öğrenciler gezer. Bakın dizelerin ilk harfi her birinin kafasında dolaşır. En güzel meslekler. Gördüğünüz gibi dizelerin ilk harfi ne yaptık? Büyük harfle yazmış olduk. Kısaltmalar da büyük harfle başlar sevgili öğrenciler. Mesela öğretmen, profesörün kısaltması, doçentin kısaltması, doktorun kısaltması, yüzbaşı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltması gibi kısaltmalar büyük harfle başlar sevgili öğrenciler. Belirli bir tarih bildiren yazılar da sevgili öğrenciler büyük harfle başlar. Örneğin belli bir tarih bildiren yazılarda ay ve gün adlarının ilk harfi büyük yazılır. 19 Mayıs 2010 Çarşamba günü demiş. Bakın Mayıs'ın M'si ve çarşamba nedir burada? Belirli bir tarihi gösterdiği için büyük harfle yazılmıştır. 30 Eylül 2020 Salı günü demiş. Burada da Eylül'ün E'si ve Salı'nın S'si büyük harfle başlamıştır. Mesela 19 Mayıs 1919 dediğimizde Mayıs'ın M'si büyük yazılır sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.